Gezmeye devam.
Evet.
Arkadaşlar 1956'dan bugüne Hacıismailoğlu baklavalar Ankara'da faaliyet gösteriyor. Kaliteli tatlı, herkesin hakkı o sloganıyla ön plana çıktı.
Herkesin hakkı. Evet.
Ankara'da da bayağı bir şubeleri var. Geçtiğimiz aylarda da videolarını çekmiştik. Fabrika satış mağazasında şimdi koordinatör genel müdürümüz değil mi?
Evet, İlhan Aksoy.
İlhan Bey'den kısa kısa bilgiler alacağız ürünler hakkında.
Evet. Hacıismailoğlu 1956 yılından bu yana faaliyette olan bir firma. Kadayıfçılıkla başlamış. Üçüncü kuşak torun Sedat Bey işin başında.
Evet.
Kriterleri, daha doğrusu misyonu Türkiye'nin en kaliteli baklavasını yapmak üzere, tatlarını yapmak üzere yola çıkmış ve bunu bugün başarmış.
Hı. Hı hı.
Şu anda yurt dışına da ihracat yapmaya başladı. Tabii tabii.
Oo, hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun.
Nereye satıyorsunuz?
Geçen fuardan bu yana o değişiklik oldu.
Abi bayağı adım atmışsınız.
İlk ürünümüzü çok şükür
Yurt dışı.
Fransa, Paris'e gönderdik.
Harika.
Patronumuz da birkaç ziyaret yaptı. 7-8 ülkeyle görüşüyoruz İnşallah.
Güzel. Zaten biri başladı mı devamı gelir.
Tabii tabii tabii. %100 tereyağı kullanıyoruz. Şu anda kilograma yüzdesel tabii.
Sade yağ kullanıyorlar. Onu söyleyelim.
Evet, sade yağ, evet.
Tereyağı değil, koyun yağı.
Yani halk dilinde tereyağı olduğu için tereyağı olarak telaffuz ediyoruz.
Diyorlar bilmeyen Maraşlılar falan çok iyi bilir, Antepliler.
Aynen. Sade yağdır. Yani tereyağının susuz hali, ekstrakt halidir.
Ve 100 yıl kalıyor. Çok sağlıklı. Fiyatı da tereyağının 3 katı. Haberiniz olsun.
Evet, evet.
O yüzden fiyatlar pahalı.
Şu anda Ankara'da zaten belki tüketicilerimiz ve siz de biliyor olabilirsiniz.
Birçok şubesi var.
Evet, 18 şubemiz var ama en önemlisi Ankara'nın en temiz, en kaliteli tatlıcısı ödülümüz var.
Oo.
Televizyonda da yayınlıyoruz bunu, görmüşsünüzdür.
Çıkmıştır. Evet.
Yine pandemi döneminde faaliyetlerini, tabii faaliyetlerimizi hiç pandemi döneminde durdurmadık.
Ödüllü almıştınız. Evet, doğru.
Patronumuzun genel isteği üzerine tüm sağlık çalışanlarına tonlarca baklava hediye edildi.
O haber olmuştu. Haber kanallarına çıktı bu olay.
Evet. Show TV'de de çıktık.
Şov habere falan çıkmıştı.
Evet, evet. Yani bizim özelliğimiz genel olarak şöyle söyleyebiliriz. Bir, kaliteden asla taviz vermiyoruz. Baklavanın ya da tatlının hakkı neyse onu kullanıyoruz ve o miktarı kullanıyoruz. Şu anda zaten Ankara'da, Türkiye'yi karıştırmayayım da Ankara'da kilograma en fazla fıstık ya da ceviz kullanan firma biziz. Bu özelliğimiz var. %100 sade yağ. Patronumuz Sedat Bey de sade yağ fıstık işini, ekspertizini sadece kendisi yapıyor. Kimseden karıştırmaz.
Kimseyi karıştırmıyor. Güzel.
Yani gecenin bir vakti atlar gider Urfa'dan yağ bulmaya işte ya da işte Antep'ten aynen direkt kaynağından, yöresinden kendi ekspertizi önderliğinde alımlarını yapar.
Üreticiden gidip alır. Toptancıdan değil. Güzel. Bir de sizin bu baklavaları üretirken bayağı bir işçi ordunuz var değil mi? Bayağı bir çalışan sayınız var.
Evet, evet. Şu anda 150 çalışanımız var.
Koca bir fabrika gibi.
Şubeler dahil. Evet. Şu anda Ankara'nın da en büyük tesisiyiz bu anlamda.
Tesisi var evet, günlük üretim olarak.
Aslında entegre bir tesis. Yani hem baklava, hem kadayıf, hem börek Hem pasta hem mayalı ürünler, yani simit poğaça hem de dondurma üretimi. 6 fabrika bir arada.
Evet.
Büyükçe bir fabrikamız var. 3000 metrekare kapalı alana sahibiz.
Bu Şaşmaz'daki fabrika satış mağazasının üst katı arkadaşlar, gezme fırsatım oldu.
Evet, evet. Aynen aynen. Aynen. Ve şu anda yeni bir haber.
Devasa büyük bir alan.
3 gün önce belgemizi aldık.
Oh oh, neymiş bakalım.
Yine baklavacıların ya da tatlıcıların içinde belki vardır belki yoktur. Tam emin değilim. Belki de ilk biz aldık. FSSC belgesi, 22.000 belgesi aldık. Yani ürünün tüm Avrupa'da dolaşılabilir özelliklerini taşıyan kalite sistem belgesini aldık.
Yani satmak için Avrupa Birliği standartlarına uygundur belgesi diyebiliriz kısaca.
Tabii tabii. Yani biliyorsunuz Avrupa Birliği bu konuda biraz daha hassas. Hem hayvansal ürünlerde hem de diğer ürünlerde. Biz o belgeyi tabii tabii her konuda izlenebilirlik istiyorlar.
Koruyucusu var mı, şu var mı, bu var gibi şeylere bakıyorlardır. Hayırlı olsun, satmak için güzel bir avantaj sizin için.
Evet. <laughs> Evet. Yani o belgeyi de aldığımız şeyde bakanlıkla firmada şeyi söyledi bize. Yani ilk seferde aldık yani alnımızın hakkıyla aldık.
Bakın o kadar baklava markaları var arkadaşlar.
Evet.
Onlardan bir şey duymadık. Bak Hacı İsmailoğlu'nun.
Biz sürekli denetleme geçiriyoruz. Sağlık Bakanlığı'ndan, Tarım Bakanlığı'ndan ve her gelen denetleme belediye de geliyor bize.
Ha, zabıta geliyor bir de.
Tabii tabii.
<laughs> Evet.
Hepsi ne diyor biliyor musunuz? Yani çok enteresan. Girmesiyle çıkması bir oluyor.
Bir şey yok burada, ne olacak?
Siz Ankara'nın en temiz, en kaliteli tesisiniz diyorlar.
<laughs>
Bu bize onur veriyor tabii. Yani biz bunlarla besleniyoruz.
Aynen.
Patronumuz bunlarla besleniyor.
Harika.
Dediğimiz gibi en kaliteli baklavayı yapma yolunda yaptık onu. Dünyaya bunu tanıtmakla, dünyada her tüketiciye ulaştırmakla ilgili şu anda hedeflerimizi yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyoruz.
Fiyatlar nedir? Onları da alalım isterseniz.
Ya fiyat şöyle, eskiden baklavanın fiyatı şöyleydi. Baklavanın fiyatı fıstığın fiyatıyla endeksliydi. Yani 1 kilogram iç fıstık neyse baklavanın kilosu da oydu. Maalesef işte Türkiye'deki yaşanan ekonomik kriz, değişik fiyat dalgalanmaları, enflasyon, işte pandemi falan, bu denge bozuldu.
Enflasyondan dolayı fiyatları sabit tutmaya <laughs> çalışsanız da.
Şu anda <laughs> evet, fıstıklı baklavayı biz fıstık fiyatının yarısına vermek zorunda kalıyoruz şu anda. Evet, piyasaya göre fiyat skalamız biraz yüksek ama yine de en kaliteli ürünü makul fiyata alınıyor.
Oo.
Yani biz de biraz daha hani sloganımız var ya, kaliteli tatlı herkesin hakkı, olması gereken fiyatın bir tık altında veriyoruz ki insanlar doğru ürünü tatsınlar.
Tatlı herkesin hakkı.
Hani geçen sefer de söyledim fuarda. Tabiri caizse biz baklavanın en haysiyetlisini yapıyoruz.
En haysiyetlisi, bakın önemli bir şey.
Evet, haysiyetli baklava. Baklavanın haysiyeti sade yağ ve içinde kullandığınız fıstıktan, cevizden mütevellittir. Doğal olarak da biz bunlardan hiç ödün vermediğimiz için rahat rahat en haysiyetli baklavayı biz yapıyoruz diyebiliriz yani. Bu da ayrıca bir belirteyim.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Renk katmışsınız. Hemen fuarda girişte arkadaşlar en çok tercih edilen standın olduğu yere gelmişler. Geçen de aynı yeri tercih etmişler.
Evet, evet. Geçen fuarda bayağı ses getirdik yani.
Burası kapışılan en çok tercih edilen alanlardan birisi.
Evet. Evet.
Fuar herkes buradan ziyaret ettiği için ilk akılda kalan marka olur.
Aynen.
O yüzden değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki teşekkür ederiz, renk katmışsın.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gezmeye devam ediyoruz.